<clears throat> Arkadaşlar merhaba. Ben bugün e, L M S nokta eakti nokta K G sitesini nasıl kullanacağınızla ilgili e, kısa bir video göstereceğim size. Tarayıcınızı açıyorsunuz arkadaşlar. Adresimiz L M S nokta eakti nokta K G adresine giriyorsunuz. Burada kullanıcı adınızı yazmanız lazım. Ben örnek olarak bir kullanıcı hesabı açtım. Buradan göstereceğim. Ee, şöyle hemen kısaca giriş yapayım. <clears throat> Şu an e, girişim gerçekleştirildi. Burada gördüğünüz gibi e, menülerim Rusça. İsterseniz siz sayfanın en altından bakın burada görüyorsunuz. İngilizceye, Türkçe'ye alabilirsiniz dili dilediğiniz gibi. Ben e, şimdi size unutmamanız gereken bir şeyi söylemek istiyorum. Şuradaki oka bastığınızda Nastroiki yani ayarlar kısmı var. Buradan Redaktirovat informatsiya kısmına girin mutlaka. E, şifrenizi değiştirin. <clears throat> Ve şurada bakın bir mail adresiniz var. Mail adresinizi mutlaka kendi doğru mail adresinizi yazarsanız en azından şifrenizi unuttuğunuzda tekrar sistem size mail adresinize gönderir. Buradan yapmanız gereken Lişni kabinetinize girmek. Ee, ben bir örnek ders açtım burada. Bakın deneme dersi diye yazıyor. Ee, deneme dersi kısmında online ders var. Şu sembolü görüyorsanız eğer o ders online derstir. Buradan e, online derse giriş yapmam lazım. Podключиться к сеансу diyorum. Şu an sistem açılıyor. <clears throat> Şu an size mikrofonunuzu açıp açmayacağınızı soruyor. Buradan mutlaka mikrofon simgesini tıklayın ki arkadaşlar mikrofonunuzu açın, mikrofona izin ver.